Hani sen bunun denetmeni misin? Ne sikimsin? Sen şu kadar çocukken ben yani şimdi konuşturma Gezi Parkı'nda o olayları biz yiyorduk ya. Sen daha şu kadardın amına koyayım. Elimde gezdirdim böyle avucumun içinde. Ben ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Ama ben her zaman bugüne kadar ne dedim? Siyasi hiçbir parti, siyasi hiçbir parti şu an ideolojisini hiçbirini desteklemiyorum. C H P de bana göre diğerleri gibidir ideolojisi. Hepsi. Veya bir isim için ben bunu yapmam. Benim bunu yapacağım üç neden vardır. Atam, bayrağım, vatanım. Başka hiçbir şey için beni sokakta göremez. En son e, Apo muhabbetim bir şey olmuş mesela onun için çıkarım. Benim Beylikdüzü'nde, Esenyurt'ta bunlar yani illa o zamanlar arkadaşlarım vardır şu an takip eden. Omuz omuza her şehit verdiğimizde o şehitlerin ismini kağıda yazıp toplanıp böyle elli altmış kişi sokaklarda millete bunu unutturmamak için şehitler için yürüyüş yaptığımı da herkes bilir. Yani sikmişim isimleri şeyleri ya. Abi partiler de isimler de umurumda değil. Anlıyor musunuz? Ya da o kimse için konuşmuyorum. Ekrem İmamoğlu'nun suçunu da daha netleşmedi. Hiçbir bilgim yok. Dediğim gibi bak bilgim yok. Ben orada bilgim yok yazmışım geçen. Adam diyor ki neyden bilgin yok? Ekrem İmamoğlu'nu aldılar. Lan ondan mı bilgim yok? Dosyası neyden yargılandığını bilmiyorum. Kanıt var mı bilmiyorum. Şimdi eğer diyelim ki bu adam gerçekten mesela gerçekten bunu yaptıysa bunu savunanlar teröristtir denilebilir mi? Tekrardan söylüyorum. Atatürk, Atatürk de değil hatta. Bayrak, vatan, ata. Gerisinin anasını sikeyim. Bak bu kadar da açık oyun. Tek siyasi görüşüm, tek şeyim budur. Korkuyorsun demiş. Şu az önce kullandığım cümleyi Türkiye'de kullanabilecek adam yok. Amına kolum sallağı seni, korkuyorsun diyor. Asıl bunlar korktukları için çoğunluk neredeyse oraya kayıyorlar. Bayrak.
İşte konuşmak istemiyorum abi. Ben hak, hani adalet var diyorum, adam yok diyor. E tamam diyorum, kimi dinleyelim? Beni dinleyin. E hukuk, T C K o da yok diyor. E amına koyayım, siz bambaşka yani sıfırdan ülke kurmaya çalışıyorsunuz ya. Dışarı çıkacak mısın Meto demiş. Abi dışarıya bak, şimdi ben şunu cidden bunu bilmediğim için soracağım. Dışarı çıkanlar İmamoğlu bırakılsın diye mi çıkıyor, başka bir şey mi var? Kur'an çarpsın benim bilgim yok. Ben daha dün kurguyu bıraktım. Ailemin yanına gittim iftara, sahura. Hangi, ne hangi anlamda adalet? İmamoğlu bırakılsın diye yazmış bak. Ben İmamoğlu'nun ne yapıp ne yapmadığını, bu adam gece yanında değilim ya bu adamın ben. Gece eve gittiğinde ya da başka bir zaman. Ne yapıp ne yapmadığını bilmediğim için bunun için çıkmam. Ama Yeni Kapı'da Abdullah Öcalan posterleri açılmış ya. Diyorsanız ki ya Mertcan bunca şehidimiz için gelin orayı yerle yeksan edelim, indirelim, geleyim. Bunu anlatıyorum. Bu kadar da beyinsiz orospu çocuğu olmayın ya. Bak orada korka koç falan filan şunu yazanlar var. Ya sizin diyorum ya, polis sireni görüp korktuğunuz yerde biz amına koyayım neler yapıyorduk. İşte anlatmak da istemiyorum bunları. Öyle Orkun gibi hükümetin o da değildi yani. Anladın mı demek istediğimi? Ya büyük olaylar yapıyorduk. Boş verin, o yüzden konuşmayalım. Çünkü günün sonunda halk değil o e, bunu hedefleyen kişiler kazanıyor. Ben o yüzden üye moda çekiyorum, Minecraft oynayacağım ya. Salak salak muhabbetler amına koyayım. Abi aynı düzen sıkmadım. Bak düzenle ne alakası var? Şimdi siz diyorsunuz. Ben de size şunu soruyorum. Eğer Ekrem İmamoğlu gerçekten suçluysa, mesela bak Kur'an çarpsın bilgim yok. Gerçekten suçluysa yine de başa gelmesini istiyor musunuz sırf değişim için? O çalıyor. Bu da çalabilir. Kafasında olan herkesin anasını sikeyim. Bak bu kadar net konuşuyorum. Ya ne olacak ki? Zaten Erdoğan da çalıyor. E bu da çalabilir diyen herkesin anasını sikeyim, bu bir. Ümit Özdağ içeri girdiğinde şu tepkinin yüzde beşini bile vermeyen herkesin anasını, bu iki.
Ümit Özdağ götünü yırtarken, Sinan Oğan'dan kazık yemişken, bu ülke için çabalarken Piroz B, Ahmet, O, Biji bunu yapanların için oraya toplanan onların anasını, onlara bir şey demiyorum da. Zaferci falan da değilim oğlum, bak kişiler veya partiler değil olay. Olay, bak tekrar mı edeyim, on kere de söyleyebilirim. Bayrak, vatan, ata. Tamam. Sikmişim ideolojisini. Bu. Atatürk'ün ilke ve inkılapları, bayrağım zarar görmesin, vatanıma zeval gelmesin. Sporting yirmi ikide göndermiş diploma olayı, ayrıca onu yargılıyorsan diğerleri. Diploma olayında mesela onu söyleyeyim. Diploma olayı saçma bir olay. Nasıl saçma bir olay? İlla ki tamam vardır ama hadi olmadığını bile varsaysam bu adamın amına koyayım sen yetersizliğini mi gördün? Neyini gördün yani, anladın mı? Diploma olayı evet biraz o konudan gidilmesi beni Eko Başkanı savundurtur. E, yolsuzluk ve terör bağlantısı iddiası var ya. Belki diyorum bak, hani bak arkadaşlar gece yayını kapadıktan sonra belki de alıyorum elimi bilmem ne meki çekiyorum burada. Toplanıyoruz A K kırk yedilerle. A-, anladın mı? Bunu bilebilir misin? Bilemez. Benim bu yayını açtığım süreçte sen beni görüyorsun. Ben de şimdi ne bileyim yaptım yapmadım ya. Lan nasıl bilebilirim ya? Hani bunun gibi troll hesaplar beni kışkırtacağını sanan, bak ılık A K P'lisin demiş. Yani benim Allah'tan bak şu çok iyi oluyor chat. Diğerlerini mesela böyle sikebildiler, bana hiçbir şey yapamıyorlar. Neden? Çünkü diğerleri daha yeni çıkıyordu piyasaya, iki üç sene geçmişinde illaki bir siyasi partiyle bağlantısı oluyordu. Patlıyordu. Ben açık açık söylüyorum, on dört senedir buradayım. on dört yıl önce de hiçbir siyasi partiyle alakam olmadığını haykırıyordum. Hala haykırıyorum. Herhangi bir siyasi partiyle İ B A N değil bir mesajlaşmamı bulursanız da, anladın mı? Yani rezil olmanıza gerek yok. Türkiye'de siyasi partiyle hiçbir şekilde yolu kesişmemiş tek adam benim.
Anladın mı? Bak en ufak bina önünden geçmemişimdir. Gençlik kolları bina önünden. Anladın mı? Yazık, yazık. Utandırdınız beni bir de şimdi akşam akşam Minecraft oynayacağımız süreçte tam. Adam seni bilen biliyorsa Allah aşkına. İşte o yüzden sikemiyorlar oğlum. Diğer influencerların çıkıyorlar, yok eski bir şeyini buluyorlar, şunu buluyorlar, bunu buluyorlar. Lan buradayım işte, al on dört yıldır buradayım. Elinde on dört yıllık veri var. Benim bir tane git siyasi herhangi bir şeyimi bul. Bak aylardır bunu söylüyorum ya. Oğlum aylardır bir kişi çıkıp bulamadı mı siyasi herhangi bir şeyimi? Hiç mi, ya hiç mi utanma yok ya? Bir <clears throat> çok eskiden şeyim vardır, o da siyaset değildir Atatürk. Buramda bir Atatürk dövmesi var chat. Öyle fotoğraflar atıyordum Hint kınasıyla. Bir Gezi Parkı'nda vardır yaptıklarım. Ee, başka da yoktur ya. Başka da yoktur. Başka da yoktur yani. O yüzden bu piçlere zaten ben bir cevap vermiyorum. Genel olarak bugün yaptığım açıklamayı da tamamen